Söz sırası Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun.
Allah, hadi bakalım. Allah karnımız acıktı başkanım görünce.
Ama şey yapmıyor. İbrahim Bey talip.
Tamam başkanım. Tamam.
Sayın Aygün. İbrahim Bey giderken diyor.
Yok Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Hepsi.
Süren gidiyor süren.
Sayın Başkanım, süreyi sıfırlayalım lütfen.
Süreyi baştan alalım, tamam.
Dinlemiyorum. Orada oradaymış başkanım.
Evet.
Allah Allah. Hadi.
Sayın Başkanım, başlatabilirsin. Sayın Başkan, değerli vekiller, Cumhurbaşkanlığı 2022 bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Sizleri ve ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bütçeyi konuşuyoruz. Ne yazık ki bütçe teklifi Türk lirasının doları karşısında erime sonucunda geçerliliğini yitirmiştir. Tarım bütçesindeki artış ile saray bütçesindeki artış maalesef kopmuş durumdadır. Bakınız, tarımsal desteklere verilen 2022 yılında tarımsal desteklere bütçede 25.8 milyar ayırmışsınız. Yani bir önceki yıla göre sadece artış %12.2. Ama saray harcamana baktığımızda bütçeden tarıma ayırdığınız kaynak ile saraya ayırmış olduğunuz kaynak arasında çok büyük bir fark var. Öncelikle örnek verelim. Sayıştay diyor ki 2020 yılında zirai madde ile ilgili sarayın harcaması %1068 artmış. Evet, %1068. Ama sarayda ben merak ediyorum. Sayın Oktay, çiftlik mi kurdunuz? Hayvan mı besliyorsunuz? Merak ediyorum. Saray herhalde fırınlarında taze taze ekmek pişiriyor, buğdayı da yetiştirip ekmek pişiriyor. Ama vatandaş ise soğukta, yağmurda ekmek kuyruğundalar. Aradaki fark işte bu. Yine bakınız, Sayıştay tespit etmiş 2020 yılında canlı hayvanlar içinde bütçede bir kaynak var. Ve bu kaynak %200 artmış. Şimdi soruyorum, canlı hayvanlar ne? Taze süt, taze süt, taze yumurta ve birçok ürün herhalde sarayda yetiştiriliyor. Bu ülkenin kurucusu Atatürk, Atatürk Orman Çiftliği'ni kurdu. Halkı bu sütleri ve orada yetişenleri yer iken ama saray sadece kendine olan o sarayın bütçesindeki işte o artışlarla beraber kendine has ürünler yetiştiriyor. Aradaki fark bu. Atatürk milleti düşündü ama saray ise kendini düşünüyor.
Ben bir de merak ediyorum. Sizler ne içiyorsunuz? Geçtiğimiz bütçelerde ejder meyvesiyle size tanıştırmıştım. Şimdi bir de mangomuz oldu. Evet, sarayda mangomuz oldu. Saraydaki son yapılan bir açıklamada diyor ki vatandaşımıza, mangoyla konserve yapın, kurutun ve kullanın. Ya vatandaş bu mangoyu alması için kaç lira biliyor musunuz değerli vekiller? Bu mango 18 ile 27 lira arasında. Ve nasıl alsın, nasıl kurutsun? Millet kuru ekmek ve kuru soğan alamazken siz ise mango kurutun diyorsunuz, mango. Yine bakınız değerli arkadaşlar, kuzu ciğer 110 lira olmuş. Kıyma 90 lira. Kuzu pirzola 110 lira. Kuzu kuşbaşı 110 lira. Ya millet et alamıyor ama siz ise mangoyla ve birçok ürünle sarayda şatafat sürdürüyorsunuz. Yine bakınız, bakınız, bakınız sayın vekillerim. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardı. Ama artık vatandaşa misafirine geldiğinde kahve ikram edemez duruma getirdiniz. İnsanları bitirdiniz, insanları yok ettiniz. Bakınız, mercimeğe, sayın vekilim, mercimeğe %48,66, yumurtaya ise %36,5, ekmeğe %30, patatese %84, margarine %58, tavuk etine ise %57 oranında zam geldi, zam geldi. Vatandaş artık tavuk eti yiyemez oldu. Ve borsa gibi altın gibi dolar market reyonlarında fiyatlar anlık değişiyor. Markete gittim sabah. Kırmızı mercimek alayım dedim. Kahve, bulgur, tavuk, ondan süt, yağ, yumurta ve ekmek peynir aldım. Ve marketin reyonuna geldiğimde gördüğüm tablo içler acısı arkadaşlar. Evet, gördüğüm tablo içler acısı. Fiyatı görünce siz de şaşıracaksınız. Bakınız, bakınız, bakınız. İşte alışveriş fişi burada. 1 litre ayçiçek yağı olmuş 28.90. 1 litre süt 15 lira. 1 kilo bulgur 12.95. Türk kahvesi 8.95 ve aşağı doğru liste gidiyor tam 231 lira. Ve bunu gören vatandaşımız diyor ki ben ancak kuru soğan ve ekmeğe talim ederim deyip bunları bırakıyor. Kuru soğanla, ekmekle alışverişini tamamlıyor. İşte vatandaşı bu hale getirdiniz. Kuru ekmeğe sona...
Buyurun toparlayın.
Gübre, evet, çiftçinin en önemli şeyi gübre. Ekim dönemini çiftçimiz DAP gübresini kullanmadan ekti. DAP gübresi Ekim dönemine baktığımızda 2350 lirayken bugün 14.000 lira civarında. Şimdi kardeşleme döneminde kullanması gereken üre gübresi. Evet, 1 dolar 1 kilo üre gübresi yapıyor arkadaşlar. Ve üre gübresini getirmiş olduğunuz hale bakın. 1 dolar 1 kilo üre gübresi, yani geçen yıl 1800 lira olan üre gübresi şu anda 14.200 lira olmuş. Ve artış oranı %660 olmuş. Çiftçiyi bitirdiniz, esnafı bitirdiniz, işçiyi bitirdiniz, emekliyi bitirdiniz, öğrenciyi bitirdiniz. Ya yazıktır, günahtır. Sizde nasıl mide vardır merak ediyorum. Hep yiyorsunuz, yiyorsunuz, yiyorsunuz ama karnınız daha doymadı. Artık insafa gelin, halkınızı düşünün. Bu bütçe size ait olan bütçe, halka ait olmayan bütçe. Halkınızı düşünmenizi söylüyorum, saygılar sunuyorum.